Günün birinde Hatay'da bir müftü geldi. Dedi ki siz hangi mezhebe tabisiniz? Biz de dedik ki hocam biz Alevi Caferi mezhebine tabiiz. Peki İmam Cafer-i Sadık nasıl ceddi Hazreti Ali bin Ebi Talib'in dışında bir mezhep icat eder ki? Ona şöyle dedim, sayın hocam yanlış biliyorsunuz. Hazreti İmam Cafer-i Sadık ceddi Hazreti Ali'nin veya babası Muhammed Bakır'ın veya Zeynel Abidin'in hilafında, aleyhinde onunla ayrı düşen herhangi bir içtihat veya mezhep kurmadı. Ne zaman ki Emevilerle Abbasiler kendi siyasi çalkantılarına, kendi ihtilaflarına düştülerse Hazreti İmam Cafer-i Sadık salavatullahi ve selamu aleyh o siyasi fırsatı değerlendirdi. O Emevilerle Abbasilerin birbirine düştüğü zamanlardaki o boşluktan yararlanarak gerçek Muhammedi, Alevi, Hüseyini öğretilerini Müslümanlara, müminlere öğretti. Tabi zamanda, o zamanda Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli isimleri altında farklı mezhepler yayılınca, farklı mezhepler çıkınca bu sefer Peygamberimizin, Ehli Beytimizin, Hazreti Ali'mizin ve 12 imamın o zamana kadar 5 imamın öğretilerini, efendim bilgilerini aktaran İmam Cafer-i Sadık selamullahi aleyhin o yoluna, o nurlu yoluna Caferi dendi. Gerçekte Hazreti İmam Sadık mezhep icat etmedi. Onun bütün sözleri, onun bütün söylemleri, duruşu, onun nuru Peygamberimizin nurudur. Onun ilmi Hazreti Ali'nin ilmidir. Onun duruşu 12 imamın, Hazreti Ali'nin, Hasan Hüseyin'in ve Peygamberin ilmidir. Bunu kesinlikle bütün Müslümanların kesinlikle tespit etmesi ve bunun üzerinde durması lazımdır. Tabi İmam Sadık Hazretleri bir gün dışarı çıkıyor ve buyuruyor ki La tuşerriku ve la tugarribu. Yani ne batıya gidiniz ne de doğuya gidiniz. فَوَاللّٰهِ مَا مِنَّا إِلَّا مَنْ حَلَّلَ حَلَالَنَا وَحَرَّمَ حَرَامَنَا وَلَا تَذْهَبَنَّ بِكُمُ الْمَذَاهِبِ. Yani yolların çokluğu, tarikatların, mezheplerin fazlalığı kesinlikle sizi şaşırtmasın. Allah'a andolsun ki bizim helalimizi helal, haramımızı haram bilen sadece bizden olur. Yani hiçbir şekilde kafanız karışmasın. La tezhebenne bikumul mezahib ma minna illa men hallel halalena ve harram haramana. Şimdi biz Ehl-i Beyt'e tabi Aleviler olarak onların helalini helal, haramını haram, dostunu dost, düşmanını düşman bilmek zorundayız.